Yahlifune billahi, Allah'a yemin ederler. Lekum, sizin için, li yurzukum, onlardan razı olasınız diye. Yani sizi hoşnut etmek için Allah'a yemin ederler. Vallahu Allah ve Resuluhu ve onun Resulü ehakku daha hak sahibidir. En yurzuhu razı edilmeye daha çok hak sahibidir. İn kânû müminin, eğer iman eden kimselerseniz. Elem ya'lemu, bilmediler mi ennehu ki o men yuhadidillâhe ve rasûlehu, kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse, karşı gelirse, fe enne şüphesiz lehu onun için vardır naru cehenneme, cehennem ateşi, haliden kalıcı olarak, fiha onda. Zâlikel hizyül azim, büyük rezillik budur. Yahzarul munafikune, münafıklar çekinirler. En tünezzele indirilmesinden aleyhim üzerlerine, aleyhlerinde suratun bir sure. Tünebbiuhum onlara haber veren bir sure, bima fi kulubihim kalplerinde olanı. Kul de ki istehzi'u alay edin. İnnallâhe şüphesiz Allah muhricun çıkarandır ma tahzerun çekindiğiniz şeyi muhriçtir, yani ortaya çıkaracaktır, çıkarandır, çıkaracaktır anlamında. Ve le in seeltehum eğer onlara sorarsan le yekulunne elbette derler innema ancak kunna biz nehuzu dalmıştık. Yani eğlenceye dalmıştık anlamında ve nel'abu ve oynuyor idik. Kunna nel'abu. Kul de ki ebillahi ve ayatihi Allah'la ve ayetleriyle ve rasulihi ve Resulüyle mi kuntum oldunuz testehziun alay ediyor, eğleniyor oldunuz. Onlarla mı eğleniyordunuz? La ta'teziru özür beyan etmeyin. Kad kefertum inkar ettiniz ba'de imanikum imanınızdan sonra.
İn eğer na'fu affedersek an taifetin bir grubu, bir taifeyi minkum sizden bir grubu, nuazzib azap ederiz, taifeten bir gruba da azap ederiz. Bi ennehum çünkü onlar kanu mücrimin suçlular oldukları için bir kısmını da cezalandırırız. Vel munafikune münafıklar vel münafikatu kadın bayan münafıklar bazıhum min ba'd bir kısmı bir kısmındandır. Yani onlar birbirlerindendir. Ye'murune bil münkeri kötülüğü emrederler ve yenhevne anil ma'rufi ve iyiliğe engel olurlar. Ve yakbidune sıkarlar, sıkı tutarlar eydiyehum ellerini, cimrilik ederler. Nesu Allah'ı, Allah'ı unutmuşlardır. Fe nesiyehum o da onları unutmuştur. Yani Allah da onları unutmuştur. İnnel münafikine şüphesiz münafıklar humul fasikun fasıklar onlardır. Yoldan çıkmış olanlar onlardır. Ve'adallahu Allah vaat etti. El münafikine münafıklara vaat etti. Vel münafikati kadın münafıklara da vaat etti. Vel küffara ve kafirlere, inkarcılara nare cehenneme cehennem ateşini halidine kalıcı olarak fiha onun içerisinde hiye o hasbuhum onlara yeter. O cehennem ateşi onlara yeter ve le'anehum onları lanetlemiştir. Allahu Allah ve lehum onlar için vardır. Azabun mukim kalıcı bir azap vardır onlar için.